Platformu olarak son toplantımızda Adıyaman'da gençlerin uyuşturucu kullanımı, gençlik sorunları ve intihar vakalarını öncelikli sorun olarak aldık. Bununla ilgili yönetim kurulu üyesinden arkadaşlarımız kendi imkanlarıyla araştırma çalışmaları yaparken platformun olduğu WhatsApp grubunda da üyelerimizden bu hususta Adıyaman'da yaşananları, gençliğin durumu hakkında bilgiler alıp yapılması gereken projeler, alınması gereken önlemlerle ilgili hazırlık yapıyoruz. Bununla ilgili hazırlıkları tamamladığımızda Adıyaman'ın içinde bulunmuş olduğu özellikle bu sosyal meseleyle ilgili kurumların dikkatini çekecek projemizi ortaya koyacağız, raporumuzu ortaya koyacağız ve takipçisi olacağız. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla toplantıya katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür ederim. Eyvallah. Evet. Şimdi Murat Bey, o son toplantıdan sonra neler yaptık? Kısaca bir özetleyeyim.
Başkanım zaten toplantıda arkadaşlarımız notları aldı. Herkes kendi fikrini söyledi. Ondan sonra başkanım işte Mehmet Ali Hocam ve Suat Hocam onları kağıda, resmiyete dökeceğiz inşallah.
Evet, Orhan Bey, sizin çevrenizde bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı?
Yani o konularla ilgili zaten bizim o bölge daha sakin olduğu için pek fazla şey değil. Merkezde bu yoğunlukta. Bu merkezdeki yoğunluğu gerek sağlık gerek de emniyet olarak dikkatlerini o yönde çekmekte yarar var.
Evet. Mithat Bey, siz özellikle grupta paylaşımlar oldu.
Evet, bizim şükür çevremizde yani ben öyle bir müptela, uyuşturucu müptela falan görmedim. Bilmiyorum yani ama daha çok Altınşehir tarafında duyuyoruz.
Evet.
Yani burada da benim naçizane bu tabii ki hani tedbir, bir de bunun kaynağını kurutmaya bakmak lazım. Yani şimdi uyuşturucunun
Aileler çocuklarıyla ilgilenmeli.
Bir de emniyete de yani güvenlik güçlerine, emniyete, yani bunun kaynağı bu nereden geliyor?
Evet.
Adıyaman'a nereden giriyor, nasıl giriyor? Bunun da tedbirini almak lazım. Tabii bunun psikolojik yönü var, şey yönü var ama Allah yardımcımız olsun. Yani kolay bir şey değil.
Nuri Bey, siz de bir spor adamı olarak gençlerin içine düştüğü zorluklarla ilgili siz de kafa yoruyorsunuz.
Estağfurullah. Şimdi bizim bu konuyla ilgili Özellikle bu işe bulaşmamak, gençlerimizi bu işlerden uzak tutmak anlamında çalışmalarla ilgileniyoruz. Burada bunun panzehirlerinden, önemli panzehirlerinden sanat ve spor olduğu inancındayız. Yani gençlerimizi daha o alana hiç sürüklemeden oralara gitmelerini engellemek adına çalışmaların yapılmasının önemli olacağı kanaatindeyiz. Haliyle burada bu konuda da takdir edersiniz. Spor kulüplerimiz olsun, diğer sanatla ilgili müzik derneği gibi faaliyet alanlarımız olsun. Bunların desteklenip bu konuda çalışmalarına yardımcı olmak lazım diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kemal abi, siz de uzun yıllardır Adıyaman derdiyle dertleşen birisiniz. Bu intihar olayları ve gençlerin içine sürüklendiği uyuşturucuyla ilgili mücadelede siz neler söyleyeceksiniz?
Efendim, önce aileleri tarafından kontrol altında tutulan çocuklar için söyleyecek bir şey yok. Ama öyle aileler var ki kendi çocuğunu takip edemiyor. Eğitimde takip edemiyor, şehrin içerisine çıktığında takip edemiyor. Özellikle bu gibi ailelere sahip çıkmak gerekiyor. Ayrıca da diyelim eğitimde başarılı olamadı. O çocukları biz temin edip mümkün derece herkes komşusu, çevresi, yani bu çemberi genişletmek gerekiyor. Dolayısıyla o çocukları da çıraklıklara vermemiz lazım.
Evet. Yani esnaflarımızın yanında meslek öğrenmeler lazım.
Yani şu an Adıyaman Küçük Sanayi Sitesi'nde 700 esnaf var. Her esnafa iki tane çırak.
1400 kişi.
Sene 1982-83 dönemlerinde ben Madeni Zanaatkarlar Dernek Başkanlığım döneminde Adıyaman'a sanayi sitesi yaptırmak için üye sayımız yetmiyor.
Evet. Kemal abi, biraz da ailelere bir çağrınız olur mu?
Tabii ailelere çağrım şudur işte. Biz dedim ya, bazı aileler başına geleceği bilmiyor.
Evet. Çocuklarını takip etsin, nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar.
İşte o yönde duyarlı olan her Adıyamanlı'nın kendi komşularıyla, çevresiyle kendini sorumlu tutsun.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Yani inancımıza göre komşuluk hakkı, peygamber hakkı gibi.
Teşekkür ederiz Kemal abi.
Yani hem bu çocukları meslek öğretmeye Teşvik ettirelim. Hem de o aile çocuğuna sahip çıkamıyorsa
ustaları sanayide, iş alanında.
söylemeye gerek yok.
Evet, evet. Evet, Mehmet Ali Hocam, siz eğitimci olarak bu işe kafa yoruyorsunuz.
Yani inşallah.
Yani heyet olarak hepimiz çalışıyoruz da bir de sizin görüşlerinizi alalım.
Ocak ayında aldığımız yürütme kurulunun aldığı karar Adıyaman ilimizde uyuşturucu ve intihar konusunu tespit ettiler. Biz bize bu tespit edilen konu üzerinde çalışmalarımızı yürütüyoruz, verileri topluyoruz. Bir örnek vereyim. Adıyaman'ın nüfusu ile Urfa'nın nüfusu mukayese edilemez. Rakam verip de şey yapmayın. Adıyaman'da intihar vakası, intiharlar listesinde 3 onda 3 küsür iken